Merhabalar, ben Özlem Posbaşoğlu. Bugün danışanımız Yasemin Hanım ile birlikteyiz. Peki Yasemin Hanım'a hangi işlemler uygulandı? Gelin birlikte hatırlayalım. Öncelikle kırk plus işlemini uyguladık. Neden kırk plus? Çünkü Yasemin Hanım diyet ve spora rağmen bir türlü kurtulamadığı karın, göbek, bel çevresindeki yağlanma problemi için bize başvurdu. Direnci kırmak için, e, zayıflama sürecini kolaylaştırmak ve hızlandırmak için kırk plus bizim için olmazsa olmazımız. Ancak kırk plus bir yağ kırma işlemi değildir. Yağ kırma sürecini hızlandıran bir işlemdir. Ardından yağ kırma işlemini e, uyguladık kendisine. Buzla yağları dondurduk. Peki buzla yağ kırma işlemi nedir? Ultrason seansı gibi düşünün. Masaj yöntemiyle yağları dondurarak kıran bir zayıflama yöntemini uyguladık ve kırk plus'a e, kombine şeklinde ilerledik ki e, sonuçlarımız hem hızlansın hem kolaylaşsın. Buzla yağ kırma işlemi konforlu bir uygulama, aynı zamanda bir o kadar da etkili bir yöntem. Elektronik ölçülerde hemen yağ oranının azalmasını sağlayan üst düzey bir yağ kırma işlemidir. Üçüncü işlem olarak Yasemin Hanım'a sıkılaşma işlemi uyguladık. Aslında bu uygulama sıkılaşmadan da öte yağ kırma işlemine etkisini hızlandıran, yükselten bir uygulama. E, ortalama iki ila dört santim incelme hedefliyoruz bu işlemin ardından. Sıkılaşma etkisiyle kombine şeklinde ilerlediğimiz zaman vücut e, zayıflarken sıkılaşıyor. Bu hem görsel anlamda hem de bir kadın olarak bence çok önemli zayıflarken sıkılaşmak. Neler hissediyorsunuz Yasemin Hanım? Bir haftayı geride bıraktık ve üç, üç farklı teknolojiyi kombine şeklinde size uyguladık.
Yani evet. Güzel sonuçlar. Evet. Yani güzel sonuçlar var. Ben e, değişimi hissediyorum. Zaten daha ilk seansta böyle bir hafif hafifleme hissim de vardı. E, şu anda inceldim. Evet.
dört santim incelme elde ettik. dört santim aslında şu an bir haftalık sonuçtan bahsediyoruz. Ee, çok önemli. Final sonuç on beş gün sonra elde edilir. Neden? Çünkü kırılan yağ miktarı çok fazla ve yağlar vücuttan dışarı atıldıkça vücut incelmeye devam eder. Şu an için dört santimdeyiz ve elektronik ölçülere yansıyan sonuçlardan bahsedecek olursak, biliyorsunuz zayıflama sürecinde her zaman söylüyorum, elektronik ölçüler çok önemli. Neden? Çünkü giden yağ oranını, kasınızı, iç yağlanmanızı detaylı bir şekilde ölçmek gerekir ki adım adım zayıflama sürecinizi de sağlıklı bir şekilde takip edebilelim. E, seanstan önceki yağ oranınız yirmi yedi nokta üç iken şu an yirmi beş nokta ikideyiz. Yani bu aslında bazen e, birçok diyete ve spora rağmen Elde edilmesi çok zor bir netice. Biz bunu hemen an itibariyle başarmış olduk ve dört santim mezurede elde edilen bir fark söz konusu. Yani aslında burada şunu anlıyoruz. O direnç vardı ya hani bizi korkutan, çok diyet yaptım, birçok yöntem denedim ama etkili olmadı demiştiniz ya.
Hı hı.
İşte tam biz buradan anlıyoruz ki bu sonuçlarımızdan biz onu kırdık. Ve güzel bir start verdik zayıflama sürecinize.
Kırdık, evet.
Ben eminim muazzam bir değişime imza atacağız.
İnşallah.
Peki bu program esnasında nelere dikkat edilmeli? Çok önemli, bol sıvı tüketiyoruz. Bol su olmazsa olmazımız neden? Kırılan yağlar vücuttan dışarı doğal yollarla metabolize edilerek dışarı atılır. O nedenle mutlaka bu süreçte bol su tüketimi olmazsa olmazımız ve elbette sağlıklı ve dengeli beslenme. Zaten aslında olması gereken yaşam tarzı haline getirmemiz gereken bir beslenme alışkanlığı. Peki Yasemin Hanım, sizin su içme alışkanlığınız var mı?
Var. Yani aslında günde iki litre su içiyorum. Ee, bence bir tık sağlıklı da besleniyorum ama dediğim gibi dirençli bir, e, vücudum vardı ve sayenizde onu da kırdık. Bundan sonra daha güzel sonuçlar alacağız.
Harika, harika. Yani e, sağlıklı beslenme ve bol su tüketimi eşliğinde e, bu işlemler gerçekleştirilirse muazzam sonuçları imza atmamızı sağlıyor. Zaten elektronik ölçülerden de adım adım sizi takip ediyor olacağız. Yasemin Hanım'ın sonuçlarını adım adım sizlerle paylaşmaya devam ediyor olacağız. Haftaya görüşmek dileğiyle.